9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 90, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 901. Tablodaki elementlerin değerlik elektron sayıları ve grup numaralarını bulunuz. Cevap: Lityumun değerlik elektron sayısı, 1 grubu, 1A. Berilyumun değerlik elektron sayısı, 2 grubu, 2A. Borun değerlik elektron sayısı, 3 grubu, 3A2. Tabloda verilen elementlerin atom numaraları bulunabilir mi? Açıklayınız. Cevap, tabloda lityumun 4. iyonlaşma enerjisi değeri olmadığı görülüyor. Öyleyse lityumun 3 elektronu vardır ve atom numarası 3'tür. 3. 13A atomunun en dıştaki 4 elektronu koparılıyor. Koparılan 4 elektronun ve iyonlaşma enerjisinin grafiğini çiziniz. Cevap: 9. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 90 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.